Merhabalar gençler. Bu dersimizde meb ders kitabındaki denge ve denge şartlarına ait sıra site sorularını ve bölüm sonu değerlendirme sorularını birlikte çözeceğiz. Sıra site sorusu zaten bir tane var, onu çözelim. Diyor ki 70 kilogram kütleli bir işçi 14 metre uzunluğunda ağırlığı önemsenmeyen çubuğu ve en fazla 300 Newton gerilmeye dayanabilen bir ipi kullanarak şekildeki sistemi oluşturuyor. Çubuk O noktası etrafında serbestçe dönebildiğine göre işçi O noktasından en fazla kaç metre ileriye güvenli biçimde gidebilir? Gençler bu tarz sorularda şöyle yapıyoruz. Şimdi ip en fazla kaç Newton gerilmeye dayanabiliyormuş? 300 Newton. O zaman hemen ip gerilme kuvvetine burada 300 Newton diyoruz. Şimdi kuvvetleri gösterelim. Bu sisteme etki eden kuvvetleri. Zaten buradaki çubuğun ağırlığı yokmuş. Ağırlığını ihmal ediyoruz. İp gerilme kuvveti. İp her zaman için cismi çekeceği için bunu bu şekilde gösteriyoruz. İp gerilme kuvveti yukarıya doğru. Bu kişinin bir ağırlığı olacak. Ağırlık her zaman için yerin merkezine doğru bu şekilde çizilir. Ağırlık peki neye eşitti? Ağırlık mg, yani kütle çarpı yer çekilmesi. Kütlemiz burada 70 kilogram. G yer çekilmemizi de 10 olarak aldığımız zaman bunu 10 ile çarpıyoruz. Ağırlığımız burada 700 Newton olur. Şimdi sisteme dikkat edersek O noktası etrafında dönebiliyormuş. Bu ip ne yapıyor bu sistemi? Saat yönünün tersine doğru döndürmeye çalışıyor. Yukarıya doğru kuvvet uyguluyor. Saat yönünün tersine doğru döndürmeye çalışıyor. Bu kişi ise peki ne yapıyor? Bu kişi ise bu sistemi saat yönüne doğru döndürmeye çalışıyor. Çünkü ağırlık aşağıya doğru. Bunu saat yönüne doğru döndürmeye çalışıyor. O zaman sistem dengede olabilmesi için buradaki ip gerilme kuvvetinin O noktasına göre olan torku bu kişinin ağırlık kuvvetinin O noktasına göre olan torkuna eşit büyüklükte olması lazım. Bu şekilde olursa sistem dengede olmuş olur. Peki tork neye eşitti? Tork eşittir kuvvet çarpı dik uzaklık. Yani kuvvetin dönme noktasına olan dik uzaklığıydı. O zaman bu işlemi yapalım. Öncelikli olarak ip gerilme kuvvetinin torkunu alacağım. Kuvvetimiz burada 300 Newton çarpı dönme noktasına olan dik uzaklığımız 14 metre. Bunu 14 olarak aldık. Eşit olmalıdır. Ağırlık, yani ağırlık kuvveti 700 Newton yazdık, 700 çarpı. Bunun da uzaklığı burada x kadar olmuş olsun. Zaten bu x'i arıyoruz. Çarpı x dedik. Evet, buradan işlem yaparsak şu 2 sıfırla bu 2 sıfır birbirini götürür. 7 ile 14'ü sadeleştirdiğiniz burası 2 olur. 3 ile 2'yi çarptık 6. Demek ki o zaman en fazla 6 metre ileriye gidebilir. Daha ileriye gidecek olsa o zaman bu ipin üzerine daha fazla bir yük bineceği için ip kopacaktır. Çünkü ip en fazla 300 Newton gerilmeye dayanabiliyor. Daha fazlasında kopuyor. O zaman cevabımız 6 metre olacak. Ve şimdi bölüm değerlendirme sorularını çözeceğiz. İlk sorularımız boşluk doldurma şeklinde. Birinci sorumuz, Bir cismin dengede olması için dengesi ve dengesi olması gerekir. Gençler, bir sistemin dengede olabilmesi için hem kuvvet dengesinin hem de tork dengesinin olması gerekir. Yani sistem eğer dönebilecek bir durumdaysa, dönebilen bir sistemse o zaman sadece kuvvet dengesinin olması sistemin dengede olduğu anlamına gelmez. Burada tork dengesinde olması gerekir. Yoksa sistem dönecektir. O zaman buraya kuvvet ve tork yazacağız. Ağırlık merkezinden bahsetmek için cismin bulunduğu yerde olmalıdır. Gençler, ağırlık merkezinden bahsedebilmek için bir kere cismin ağırlığının olması gerekir. Ağırlığın olabilmesi için de o zaman ne gerekiyor? Yer çekimi olması lazım. Yer çekimi olacak ki bir ağırlığı olsun. Çünkü ağırlık neydi? Ağırlığı G ile gösteriyoruz ve M çarpı G'ye eşit. Yani yer çekimi ivmesi olmadan cismin ağırlığı olmaz. Sadece kütlesi olur fakat ağırlığı olmaz. O zaman ne yazacağız buraya? Yer çekimi olmalıdır. Ağırlık bir büyüklüktür. Ağırlık vektörel bir büyüklüktür ve yönü daima yerin merkezine doğrudur. Düzgün ve türdeş bir cismin kütle merkezi cismin ekseni üzerinde olur. Eğer cisim düzgün ve türdeş ise o zaman bunun kütle merkezi tam olarak geometrik merkezde olur. Bu geometrik merkezi aynı zamanda simetri ekseni üzerinde de diyebilirsiniz. Ağırlık ile ölçülür. Ağırlık gençler dinamometre ile ölçülür. Aşağıdaki cümlelerin başına doğru ise D, yanlış ise Y yazınız. Kuvvet dengesinin sağlandığı her durumda cisimler dengededir. Hayır, kuvvet dengesi sağlanması sadece yeterli değil. Eğer cisim dönebilen bir cisimse, mesela şöyle bir çubuk düşünün. Şu orta noktasından bunu duvara çaktınız ve bu çubuk dönebilen bir sistem. O zaman bu çubuk dönebiliyorsa sadece kuvvet dengesinin sağlanması yeterli değildir. Diyelim ki buna yukarıya doğru şu şekilde bir F kuvveti uyguladın. Bir de aşağıya doğru şu şekilde bir F kuvveti uyguladın. Burada kuvvet dengesi sağlanmıştır. Yukarı F, aşağı F. Fakat burada tork dengesi sağlanmamış. Çünkü burada ikisi de aynı yönlü çubuğu döndürecekler. Aynı yönlü döndürdükleri için bu sistem dönecektir. Bu şekilde dengede olmamış olacak. Yani kuvvet dengesinin yanında aynı zamanda da tork dengesinin olması gerekiyor. O yüzden bu ifade yanlış. Bir cismi iple tavana astığımızda ipin doğrultusu cismin ağırlık merkezinden geçer. Evet, cismi hangi durumda asarsanız asın her zaman için ipin şu doğrultusu yani uzantısı ağırlık merkezinden geçecek. Bunu bu şekilde astığınız zaman böyle olur. Bunu diyelim ki şu şekilde asacak olsanız şöyle şu şekilde astığınız zaman yine ipin uzantısı burada ağırlık merkezinden geçecektir. Bu ifade doğru. Bir cismin kütle merkezi ile ağırlık merkezi daima çakışıktır. Bu ifade yanlış. Gökdelen gibi çok yüksek cisimlerde kütle ve ağırlık merkezleri çakışık değildir. Bunun nedeni de şudur. Şimdi kütle merkezi dediğimiz cismin üzerindeki her noktanın kütlesinin ortak olan merkezi, onu temsil ediyor. Kütle değişmeyen madde miktarı olduğu için üst taraftaki bir noktanın kütlesi ile alt taraftaki noktanın kütlesi aynı olduğu için bunların kütle merkezleri de aynı olacak. Fakat ağırlık merkezi dediğiniz zaman Bu sefer iş değişiyor. Niçin değişiyor? Çünkü ağırlık nedir gençler? Ağırlığı biz G ile gösteriyoruz ve M çarpı G'ye eşit. Yani cismin kütlesiyle yer çekim ivmesini çarpıyoruz. Peki yer çekim ivmesi neye bağlıdır? Yer çekim ivmesi yerin merkezine yaklaştıkça artar. Dolayısıyla uzun bir gökdelen düşündüğünüz zaman o zaman alt noktalarda şu aşağı taraftaki noktaların yani atom ve moleküllerin yerin merkezine daha yakın olmasından dolayı yer çekimesi daha büyük olacak. Dolayısıyla alt kısmın ağırlığı daha büyük olmuş olacak. Yani alt taraftaki bu gökdelenin alt tarafındaki bu noktaların, nokta dediğimiz burada atom ve moleküller oluyor. Onların ağırlıkları üst tarafa göre daha fazla olacak. O yüzden de burada ağırlık merkezi biraz aşağıya kayacak. Çünkü ağırlık merkezi her zaman için daha ağır olan tarafa doğru kayar. O zaman ağırlık merkezi biraz daha aşağıda olur. Kütle merkezi ise tam ortada olur. Yani bunu tam bir dikdörtgen olarak düşündüğünüz zaman kütle merkezi tam orta noktada olacaktır. Fakat ağırlık merkezi onun biraz aşağısında olacaktır. O yüzden her zaman değil. Fakat küçük olan cisimlerde bu yer çekimesi çok az miktarda değişeceği için bunu ihmal edebiliriz. Fakat yüksek gökdelenlerde bunu ihmal etmiyoruz. O yüzden daima dediği için bu ifade yanlış olur. Düzgün ve türdeş bir kare levhanın kütle merkezi köşegenlerin kesim noktasıdır. Evet, düzgün ve türdeş ise o zaman kütle merkezi tam köşegenlerin kesim noktasıdır. Şu şekilde köşegenleri bu şekilde kesiştirdiğiniz zaman buradaki nokta kütle merkezi olmuş olur. Bu ifade doğru. Bir cismin kütle merkezi cismin dışında bir noktada olabilir. Evet gençler, cismin kütle merkezi cismin dışındaki bir noktada olabilir. Nasıl oluyor derseniz de şöyle. Şimdi şu şekilde bir çubuk düşünelim. Bu bu şekilde kıvrılmış olsun. Şimdi bu uzunluk, şuranın uzunluğu L kadar olsun. Şuranın da uzunluğu L kadar olmuş olsun. Şimdi bu sistemin veyahut da bu çubuğun kütle merkezi nerede olur? Ayrı ayrı düşünüyoruz parçaları. Bakın üst tarafta bir parça var, alt tarafta bir parça var. Bu şekilde düşünüyoruz. Alt taraftaki parçanın kütle merkezi şu noktada. Üst taraftaki parçanın kütle merkezi yine tam orta noktada. Bu sistemin ortak kütle merkezi de bu iki kütle merkezini şöyle birleştiriyorsunuz. Tam orta noktada, yani burada. Bakın sistemin yani cismin dışındaki bir noktada olduğu kütle merkezi işte bu şekilde olabilir. Bu ifade doğru. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. Bir cismin dengede olması için gereken şartlar nelerdir? Bir cismin dengede olabilmesi için hem kuvvet hem de tork dengesinin olması gerekir. Düzgün olmayan düzlemsel şekilde bir cismin kütle merkezi deneysel olarak nasıl bulunabilir? Şimdi gençler, bir cismi astığınız zaman ipin uzantısı daima kütle merkezinden geçer. O yüzden şekli düzgün olmayan bir cismi farklı noktalarından astığınız zaman her zaman için o ipin uzantısı kütle merkezinden geçecek. Bu şekilde ipin uzantısını alırsanız, farklı noktalardan asarak alırsanız o uzantıların kesişim noktası işte oradaki kütle merkezidir. Bunu bu şekilde bulabilirsiniz.
Bir cismin kütle merkezi ve ağırlık merkezi daima çakışık mıdır? Açıklayınız. Hayır, önceki soruda açıkladık zaten bunu. Yüksek gökdelen gibi cisimlerde ağırlık merkezi ile kütle merkezi farklı noktalarda bulunur. Bunun nedeni çünkü cismin alt tarafı daha ağırdır. Niçin? Çünkü yere daha yakın olduğu için G yer çekimi ivmesi daha büyük olacağı için ağırlık neydi? M çarpı G'ydi. Alt kısmın ağırlığı daha fazla olur. O yüzden ağırlık merkezi biraz aşağı doğru, yani yere doğru kayar. Kütle merkezi biraz yukarıda kalır. Ağırlık merkezi biraz daha aşağıda olur. Fakat küçük cisimler için bu G'nin yani yer çekimi ivmesinin değişimi çok az olacağı için bunu ihmal edebiliriz. Fakat yüksek gökdelenlerde bunlar ayrı noktalardır. Bunu da ifade edelim. Yer çekimi olmayan bir yerde ağırlık merkezinden bahsedilebilir mi? Açıklayınız. Hayır, yer çekimi yoksa cismin ağırlığı yoktur. Ağırlık yoksa da o ağırlığın bir merkezi olamaz. Çünkü ağırlık yok ki zaten merkez olsun. Bir cismin ekvatordan kutuplara götürülmesi sırasında kütle ve ağırlığı nasıl değişir açıklayınız. Şimdi gençler, dünyanın şeklini incelediğiniz zaman bu kadar olmasa da kutuplardan basık, ekvatordan şişkindir. O yüzden kutup noktaları dünyanın merkezine daha yakındır. Şimdi G yerçekim ivmesi bu merkeze olan uzaklıkla ters orantılıdır. Merkeze ne kadar yakınsan yerçekim ivmesi o kadar büyük olur. O yüzden kutuplarda yerçekim ivmesi daha büyüktür. Yerçekim ivmesi daha büyük olacağı için ağırlık da daha büyük olacaktır. Ekvatora geldiğiniz zaman ekvatorda dünyanın merkezinden uzaklaşacağınız için yerçekim ivmesi azalır. Dolayısıyla orada ağırlık da azalmış olur. Fakat kütleye bakacak olursak kütle değişmeyen madde miktarıdır. M ile gösteriyorsunuz. Dolayısıyla yerçekim ivmesine bu bağlı değil. O yüzden ekvatorda da kutuplarda da bir cismin kütlesi neyse aynıdır. Fakat ağırlık olarak baktığınız zaman kutuplara doğru gittiğinizde ağırlık artar.